İşte Türkiye'nin ilk insansız savaş uçağı Bayraktar Kızılelma. Gökyüzünde böyle süzüldü. Bir gurur daha yaşattı. Bayraktar Kızıl Elma'nın üretim prototipi ilk uçuş testini başarıyla tamamladı. Baykar tarafından tamamen öz kaynaklarla milli ve özgün olarak geliştirilen ve ülkenin ve Türkiye'nin ilk insansız savaş uçağı olarak görev yapacak olan Bayraktar Kızıl Elma'nın geliştirilme sürecinde önemli bir aşama daha kaydedildi. Bayraktar Kızıl Elma'nın 3. prototipi ilk uçuş testini başarıyla gerçekleştirdi.
Bayraktar Kızılelma Prototip 3 üretim prototipi bugün ilk uçuşunu başarıyla gerçekleştirdi. Kısa bir test uçuşu oldu. Bundan sonra testlerimiz devam edecek. Vatanımıza, milletimize hayırlı uğurlu olsun.
O anlara dair görüntüleri Baykar Teknoloji Yönetim Kurulu Başkanı Selçuk Bayraktar sosyal medya hesabından paylaştı. Vatana, millete hayırlı olsun dedi. Testlerin devam edeceğini söyledi.
Bundan sonra testlerimiz devam edecek. Vatanımıza, milletimize hayırlı uğurlu olsun.
O tarihi görüntülere dair Baykar Teknoloji Genel Müdürü Haluk Bayraktar da sosyal medya hesabından paylaşımda bulundu. Kızılelma için ülkemizin tam bağımsız geleceğinde ve savunma sanayimizde yeni bir dönemin kapılarını açıyor ifadelerini kullandı. Dünyada şu anda yaklaşık 11 bin insanlı jet uçağı olduğunu hatırlatan Haluk Bayraktar, gelecek 30-40 yıl içinde bu uçakların tamamı insansız savaş uçaklarına evrilecek. Bugün milyarlarca dolar insanlı savaş jetlerine yapılan yatırımların tamamı yakın gelecekte atıl kalacak. Biz geleceğin teknolojilerine odaklanıyoruz dedi. Türkiye'nin ilk insansız savaş uçağı Bayraktar Kızılelma, hava yer görevleriyle birlikte yapay zeka kabiliyetiyle hava hava muharebesi icra edecek. Kızılelma insansız savaş uçağı düşük radar kesiti sayesinde sahip olacağı düşük görünürlükle Türkiye için güç çarpanı olacak. Kısa pistli gemilerden kalkış ve iniş kabiliyetiyle muharebe sahasında devrim gerçekleştirecek bir platform olacak. Bayraktar Kızılelma bu yeteneğiyle deniz aşırı görevlerde önemli bir rol üstlenerek Mavi Vatan'ın korunmasında stratejik görevler yapacak. 8,5 ton kalkış ağırlığı, 1500 kilogram faydalı yük taşıma kapasitesine sahip olan Bayraktar Kızılelma, milli olarak geliştirilen tüm mühimmatları kullanabilecek. Akıllı filo otonomisiyle görev yapabilecek.